Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün siz değerli dostlarımızla üç Şubat Cumartesi, dört Şubat Pazar günü iddaa tahminlerini konuşacağız. Toplam on altı tane maçımız var. on altı maçın bir tanesi skor tahminini sizlere soracağız yani. on beş tanesi bende değerli dostlar. O on beş tanesinin analizini yaptım, kuponlarını çıkarttım. on oranlı kuponumuz var, iki küsür oranlı kuponumuz var. Ee, onları çıkarttım. Bunu da siz değerli dostlarıma getirdim değerli dostlar. Onu da sizlerle paylaşacağım, e, birazdan. Ee, sizlerden ricam bu on beş tane maçı vermeden önce kuponları vesaire vesaire, e, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizler için çok değerli ve çok çok önemli. Videolarımı biliyorsunuz normalde hafta içinde erkenden atarım. Yani salı günden atarım ta cumartesi pazarın videosunu ama bu hafta, e, hafta içinde maçlar çok yoğun olduğu için, e, hem vakit bulamadık hem de maçları biraz izlemek istedik aslında. Onları söyleyeyim değerli dostlar. Ee, sizlerden ricamdır kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bizler için çok çok değerli, çok çok önemli. Biliyorsunuz güzel bir Ocak ayı bitirdik. Hem videolarımızda olsun hem WhatsApp grubumuzda olsun. Ocak ayında her yerin içinden geçtik adeta. Ee, kazanmaya, kazandırmaya devam ediyoruz değerli dostlar. Ee, WhatsApp grubumuzda bir ayda, bakın tam bir ayda bir Ocak'tan otuz bir Ocak, e, çift sıfıra kadar değerli dostlar, yani bir Şubat'a girene kadar, e, bir ayda bin lira kasamızı on dört bin iki yüz T L yapmışız. Yani girdin bir Ocak'ta gruba, bin lira kasan var. Benim dediklerimi benim dediğim şekilde oynadığın zaman on dört bin iki yüz T L yapmışsın kasanı, net on üç bin iki yüz lira karın var. E, bu durumda. E, tabii burada kasalar değişebiliyor. Kiminin kasası on bin lira, kiminin kasası yedi yüz T L, kiminin kasası yedi bin lira, kiminin kasası yetmiş bin lira gibi bu tarz değişebiliyor. Grubumuzda neler yapıyoruz değerli dostlar? WhatsApp grubumuzda gün boyunca canlı maçlar veriyorum. Maç önü kuponlar veriyorum. Kasanızı ben yönetiyorum. Aynı zamanda da, e, verdiğim bütün bahislerin hepsini yasaldan veriyorum. beş maddemiz var. dördünü saydım. Bir tanesi de grubumda sadece ve sadece ben bahis paylaşıyorum değerli dostlar. Benden başka kimse bahis paylaşmıyor. Onu da altını çizelim. Şimdi işin şeyine gelecek olursak canlı bahisleri nasıl veriyorum? İzlediğim canlı bahisleri veriyorum. Oynadığım canlı bahisleri veriyorum ve yasal sitelerde olan canlı bahisleri veriyorum. Maç önü kuponları nasıl veriyorum? E, tanıdığım bildiğim liglerden tanıdığım bildiğim takımların maçlarını analiz ediyorum. E, yasal sitelere göre çıkartıyorum ve siz değerli dostlarıma sunuyorum. Kasa yönetimini nasıl yapıyorum değerli dostlar? Kasa yönetimini de şu şekilde yapıyorum. Ee, örnek veriyorum, bir canlı bahis verdim ya da maç önü kupon verdim. Hiç fark etmez, ne olursa olsun gruba ne verdiysem. Atıyorum senin on bin lira kasan var. Benim beş bin lira kasam var. Ahmet'in bin T L kasası var. Mehmet abimizin beş yüz T L kasası var. Hiç fark etmez. Herkesin kasası farklı olabilir ki bu da nitekim öyledir zaten. Herkesin bütçesi farklı sonuçta. Ee, yüzde on atacaksın dedim, atıyorum bir kupon verdim ya da canlı bahis verdim. yüzde on atacaksın dediğim zaman sen on bin lira kasandan bin T L atıyorsun. Ben beş bin lira kasamdan beş yüz T L atıyorum. Ahmet kardeşimiz bin T L kasasından yüz T L atıyor. Mehmet abimiz beş yüz T L kasasından elli T L atıyor. Yani herkes ayağını yorganına göre uzatıyor. Ee, hem kasanızı yönetiyorum, hem canlı bahislerinizi veriyorum, hem maç önü kuponlarınızı yapıyorum. Ve devamında bahislerimizi grubumuza sadece ve sadece paylaşılan maçlar E, yasal sitelere göre paylaşılıyor değerli dostlar. Yani yasal sitelere göre bahis veriyorum. Onun altını çizeyim. Şunu da altını çizelim. E, grubumda sadece ben maç veriyorum. Yani, e, siz burada beni izliyorsunuz. Benim için grubuma geliyorsunuz. E, şimdi gruba girdikten sonra, e, birçok kişi maç verirse ne olur? Allak bullak olur. Herkesin kafası karışır. Hangi maçı alacağını şaşırırsın. O yüzden öyle değil değerli dostlar. Sadece ve sadece ben bahis veriyorum. Hepsiyle ben ilgileniyorum. Bir ayda bin lira kasamızı on dört bin iki yüz T L yapmışız. Burada şunu da altını çizelim. Hiçbir şeyin garantisi yüzde yüzü bankosu yok. Gel kesin kazanacaksın. Ya en kötü beş bin alırsın falan filan diye. Mesela bir tane dostumuz var. Dedi ki ben on dört katı yapamadım dedi. dokuz, e, sekiz buçuk katımı dokuz katımı ne yapabildim dedi. Yani bin lirasını dokuz bin liraya kadar getirmiş. E, neden diye sorduğumuzda aslında yanıtını şöyle kendisi verdi. Ben dedi bazı maçları çoğunu almadım, çoğunu kaçırdım dedi. E, daha ilk ayıydı kendi grubumuzda yani kendisinin. Şimdi bu ay dedi normal, e, her şey ısındıktan sonra başlayıp tam devam ediyorum dedi. Üyeliğini yeniledi, devam ediyoruz şimdi de, e, değerli dostumuzla. Şükürler olsun. E, üyelerimiz de bizlerden çok çok memnun. Elbette memnun olmayan dostlarımız da vardır. Onun da altını çizelim. Herkesi memnun etmek kolay değil. Zor bir iş yapıyoruz sonuçta. Ama, e, hem yasal sitelere göre bahis veriyorum, hem kasanızı yönetiyorum, hem kupon veriyorum, hem canlı bahis veriyorum. Bunların hepsini ben yapıyorum değerli dostlar. E, WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz s-, yorumlara geldiğinizde sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir benimle iletişim kuruyorsunuz. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Ola ki linki bulamadınız, yorumlara WhatsApp yazın. Ben siz değerli dostlarıma geri dönüş sağlarım. Ola ki onu da yapamadınız, bulamadınız. Hemen, e, şurada değerli dostlar gördüğünüz üzere hemen şöyle gösterelim. E, altta geçiyor bakın. E, altta geçen numaramız beş yüz otuz üç dokuz yüz altmış yedi kırk altı on yedi. Bu benim WhatsApp numaram değerli dostlar. Buradan bana mesaj attığınız zaman yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz. Yine ben karşınıza çıkıyorum. Yine ben siz değerli dostlarımla ilgileniyorum. Bunu da altını çizeyim değerli dostlar. E, WhatsApp grubumuzu Ocak ayını bu şekilde kapattık. Şubat ayına da başladık bu arada. Ha, yani Şubat ayına başlamadık değiliz. Onu da altını çizeyim değerli dostlar. E, Şubat ayına da hemen zınk diye. Ge-, bitti ya. Çift sıfırı bitirdik. Hemen zınk diye baba geceden yapıştırdık abi. Aldık çıktık. Al. Al Şubat ayı abi. bir Şubat Perşembe günü gece Cleveland maçı ilk yarı yüz on bir buçuk üst tertemiz geldi. Portland maçı ilk yarı yüz on altı buçuk üst tertemiz geldi. Ee, bu da bizim, e, Şubat ayındaki ilk bahsimizdi, ilk kuponumuzdu. Onu da aldık çıktık. E, tertemiz Şubat ayına da kazanarak başladık. Yine Ocak ayında olduğu gibi. Değerlendirmek isterseniz dediğim gibi yorumlardan sabitlenmiş yorumlara tıklıyorsunuz. Direkt birebir benimle iletişim kuruyorsunuz değerli dostlar. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kesinlikle bir kazanç vaadi vermiyoruz. Geleceksin yüzde yüz kazanacaksın falan filan diye bir vaadimiz yok. Onun altını çizelim değerli dostlar. Evet, e, biz hemen şöyle yapalım. E, bitirdikten sonra skor sorusuna geçelim. Haftanın skor sorusu Beşiktaş Trabzonspor'u ağırlıyor değerli dostlar. Bu maçla ilgili görüşleriniz, aynı zamanda skor bahsiniz, skor tahmininiz varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Hızlı hızlı gidelim. üç Şubat gününden ilk maçımız. Everton kendi evinde Tottenham'ı ağırlıyor değerli dostlar. Şimdi Everton maçı geçtiğimiz hafta izledik. Aslında biraz atak, yani kreasyonları gelişmemiş olsa da hala, e, oynuyorlar bu takım.
Ama Tottenham'da farklı bir şey var. Tottenham golü yemesine rağmen, golü yemeden önce de zaten rakip sahaya yıkmıştı oyunu. Hani, e, biraz küçümsediği için rakibini gol yemişti. Bu da gayet normal bir şey ama nasıl oyun oynadığını gördük Tottenham'ın. Sürekli arıyor, sürekli arıyor. Şimdi burada böyle bir oran açmışken ben bunu kaçırmak istemedim açıkçası. Yani comeback takımı olan bir Tottenham olduğundan dolayı özellikle hatırlayın City deplasmanları falan filan şuralar buralar genelde bunları yapabiliyor. Şimdi Tottenham'ın özellikle de o, e, orta saha dinamizmi, dinaz-, <laughs> dinamizmi, e, kanatlar vesaire hepsini işin içine kattığımızda duran toplar özellikle de, e, yani farklı bir takım çıkabiliyor karşımıza. Everton da çok iyi. Puanın silinmesine rağmen buralarda olması çok şaşırtıcı bir olay aslında baktığımızda. Zor bir maç olabilir. Tottenham cephesi için de çok çok zor bir maç olabilir. E, burada maçı kazanırdan ziyade Everton karşısında yani City Liverpool değilsen pek fazla kazanırsına gitmem gibi düşünüyorum deplasmanda ama bu seneki Tottenham farklı. Kazanırını düşünüyorum lakin bahis alırken şöyle bahis alırım. Deplasman yarı kazanır. bir elli sekiz oranı vardı değerli dostlar. Freiburg kendi evinde Stuttgart'ı ağırlıyordu. Önemli bir karşılaşma. Ee, özellikle yani nasıl diyeyim? Freiburg cephesine baktığımız zaman, e, garip, enteresan olaylar olabiliyor. Yani gittili geldili bir takım biliyorsunuz. Ne yapacağını bilmiyoruz. Ee, geçtiğimiz hafta Werder Bremen karşısında üç birlik bir mağlubiyeti var. Hoffenheim karşısında üç ikilik bir galibiyeti var. Ee, yani böyle farklı bir takım var karşımızda. Aslında Stuttgart'ın da son beş haftası bu şekilde gidiyor. Yani, e, baktığımızda hep al ver al ver, e, puan kazan kaybet kazan kaybet, gol de yiyor vesaire. Şimdi burada ben her iki takımın birbirine gol atacağını düşünüyorum. Diş geçirebileceğini düşünüyorum. Güzel de oran açmış aslında baktığımızda. bir elli üç oran açmış. Hani bu neyden kaynaklıdır? Büyük ihtimalle Freiburg'un kendi evinde oynarken biraz daha defansif ağırlıklı oynadığından dolayı olabilir. Ama Stuttgart cephesi oyunu istediği için, yani sürekli oyunda kalmak isteyeceği için, e, büyük ihtimalle yani zaten Stuttgart'ta favori tuttuklarından dolayı burada, e, ben her iki takımın birbirine gol atarak maçın birbirinin de olduğunu düşünüyorum. Ev sahibinin kaybetmeyeceğini düşünüyorum bu arada. bir sıfır çifte şansın oranı da bir otuz yedi falandı. O size kalmış. Ben bu tarz bahislerde çifte şans bence biraz sıkıntılı olabilir bazen. E, ama Freiburg Stuttgart maçına K G var deriz bir elli üç oranla. Newcastle kendi evinde Luton Town'u ağırlıyordu. Şimdi Newcastle cephesi geçtiğimiz hafta çok büyük bir moral buldu. Çok da güzel bir galibiyet aldı. E, Luton Town'u anlatmaya gerek yok zaten. İçinden geçti değil mi Brighton'ın? Hani düşünsene K G var alıyorsun, Brighton gol atamıyor. Kime? Luton Town'a. Ee, yani çok garip bir şey olmuş olur. İlk iki dakikada iki sıfır olmuştu zaten maç. Geçmiş olsun. Ondan sonra Adebayo hat-trick yaptı. E, dört sıfırla maç sonuçlandı değerli dostlar. E, burada da Brighton bence o ikinci yediği golü biraz incelenmesi lazım. Hani bizim ülkemiz inceliyor ya bilerek yendi falan filan diye.
Onun incelenmesi lazım. Newcastle cephesi de Aston Villa deplasmanında şaşırtıcı bir sonuç aldı. Yani iki takım da aslında geçtiğimiz hafta şaşırtıcı sonuçlar aldı geldi buraya. Ee, ama Newcastle'da oyun da çok güzeldi. Onu söyleyeyim. Duran topları çok güzel kullanan bir Newcastle var. Ee, sezonun başına göre. Ee, yani sezonun başına nazaran değerli dostlar. Şimdi burada duran top dediğimden dolayı yani kaynaklı. Şimdi korner çok çıkar bu maçta. Eyvallah tamam ama Newcastle buradan minimum iki gol bulamaz mı abi? iki gol bulursa burada Newcastle ev sahibi bir buçuk gol üstünün oranı bir otuz dokuzdur. Bunu ben kuponuma yazarım değerli dostlar. Hani o bir ikinci kuponum var ya, on oranlı kupon değil, iki küsur oranlı olan. Ee, ev sahibi e, bir buçuk gol üstün oranı e, bir otuz dokuz idi değerli dostlar, değerlendirmek isterseniz. West Bromwich Birmingham'ı ağırlıyordu. Pek fazla üzerinde durmaya gerek yok. Önemli, güzel, keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. bir yetmiş oranı vardı. Ev sahibi bir buçuk gol üstünün değerli dostlar. Onun altını çizelim. Şuraya yazmıştım hatta bu maçla ilgili ekstra bir notum vardı ama neyse değiştirmemişim. Ev sahibi bir buçuk gol üstünün oranı bir yetmiş orandan değerlendirmek isteyenler alabilirler. Molenbeek Standard Liège'i ağırlıyordu. Güzel, keyifli maç bekliyorum. Maç sonucu sıfır bekliyorum. on oranlı kuponum vardı ya, ona yazdım maç sonucu sıfırı. İdeal tercih olarak almak isterseniz her iki takımın birbirine gol atacağını düşünüyorum. Maçın bir birle sonuçlanacağını bekliyorum değerli dostlar. Tabii bu benim tahminimdir. Gerisi size kalmış. Ama maç sonucu sıfırı on oranlı kuponumun içerisine attım. on oranlı kuponumu pazar günü maçlarında tamamlayacağım birazdan. Ama önce ana kuponumuzu tamamlayalım değerli dostlar. Ee, Antalyaspor kendi evinde Fenerbahçe'yi ağırlıyordu. Burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani tamam çok zor bir deplasmana gidiyor Fenerbahçe'miz ama e, Fenerbahçe'miz dedim, kusura bakmayın Fenerbahçeliler için. Yani ben her hafta Fenerbahçe'den para kazandığım için aslında öyle e, söyleyeyim. Her hafta Fenerbahçe bize para kazandırıyor, şükürler olsun. E, yani Antalyaspor Fenerbahçe karşısında neler olabilir ki? Ne yapacak abi Antalyaspor? Bence oyunun ilk yarısında kapanmayacak. Biraz yani e, kendi evimdeyim edasını göstermek isteyecektir Sergen Yalçın. Özellikle duran topları çok etkili kullanabilen bir Antalyaspor'u bekliyorum bu maçta. Ama e, ne yapıp edip Fenerbahçe için çok zor da olmuş olsa şampiyonluk yarışında bu maçtan, bu deplasmandan galibiyetle döneceğini düşünüyorum. Enteresan bir olay olup gol çıkabilir. Bu hani hakemlerin penaltı penaltı değil. Yani beklemediğimiz oyuncunun beklemediğimiz performansıyla Fenerbahçe oradan galibiyetle ayrılabilir. Onun altını çizelim değerli dostlar. Biz burada maç sonucu iki diyoruz. Direkt bir kırk sekiz orandan. Bunu da alıyoruz. Newcastle'la birleştiriyoruz. iki sıfır beş oran yapıyor. Ee, on oranlı kuponumuzun dışında bir kuponumuz vardı ya, onun yerine e, onu tamamlamış oluyoruz. Frosinone kendi evinde Milan'ı ağırlıyordu. Ev sahibinden de gol bekliyorum ama maçın bir birle sonuçlanma ihtimalini çok zor buluyorum. Ha, sizin aklınıza K G var yatıyorsa K G varını alabilirsiniz. Ben böyle iki ikilerin, üç üçlerin falan çıkabileceği bir maç bekliyorum. E, hadi olsun ki üç iki Milan diyelim bir tane. Ee, burada iki buçuk gol üstü diyeceğim değerli dostlar. Değerlendirmek isterseniz bir elli üç orandan.
Ee, Kortrijk Charleroi'yi ağırlıyor değerli dostlar. Ee, yani şimdi bir saniye sadece bir şeye karar vermem lazım. Yok ya da bunu direkt düz veriyorum. Bunu on oranlı kuponun içerisine yazmıyorum. Kortrijk Charleroi maçına maç sonucu sıfır diyorum. üç otuz dört orandan almak isterseniz sistem kuponlarınızı atabilirsiniz. Benim o on oranlı kuponumu pazar gününden tamamlayacağım. Sheffield kendi evinde Aston Villa'yı ağırlıyordu. Önemli güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Ev sahibi cephesinden de gol bekliyorum. Aston Villa geçtiğimiz hafta kaybettiği puanın acısını burada çıkarmak isteyecektir. Biraz daha hızlı oyun oynarken kalesinde gol veya goller görebilir. Ama gollere gidecek olursak ortaya üç tane yazarız. iki buçuk gol üstü yazar geçeriz değerli dostlar bu karşılaşmaya. iki buçuk gol üstünün de oranı bir elli birdi, tatlıydı bence. Famalicão Lizbon'u ağırlıyor değerli dostlar. Bence güzel bir oran açılmış bir kırk beş. Famalicão deplasmanı her zaman zordur ama Lizbon'un bu maçta on kişi kalan rakibi karşısında iki gol bulacağını düşünüyorum değerli dostlar. bir kırk beş orandan on kişi kalan rakibi karşısında dedim, unutmayalım. E, Genk kendi evinde Gilloise'yi ağırlıyordu değerli dostlar. Önemli, güzel, keyifli maç olacağını düşünüyorum. İlk golü deplasman atar, sonra ev sahibi iki tane atar, iki bir bitirir diye düşünüyorum ama benim buradaki tek tercihim ideal olarak karşılıklı gol var olmuş olacak. Pazar maçlarına geçtik. Pazar maçlarına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizler için çok çok önemli değerli dostlar. Ee, biliyorsunuz ki e, yani sizlere az önce de anlattım aslında cumartesi bültenine başlarken. Ee, bir WhatsApp grubumuz var. WhatsApp grubumuzda bir ayda e, bin lira kasamızı tam tamına e, on dört bin iki yüz T L yaptık. Eğer değerlendirmek isterseniz ya da katılmak isterseniz ya da daha detaylı bilgi almak isterseniz yorumlara geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir benimle iletişim kuruyorsunuz değerli dostlar. Ee, ola ki linki bulamadınız, e, yorumlara WhatsApp yazın. Ben siz değerli dostlarıma geri dönüş sağlarım. sağlarım. Ola ki onu da bulamadınız. beş yüz otuz üç dokuz yüz altmış yedi kırk altı on yedi bu benim WhatsApp numaram. Ee, buradan bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Grubumuzun ücreti hakkında ya da daha detaylı bilgi almak isterseniz onlar hakkında bana soru sorabilirsiniz. Evet. Pazar maçlarından ilk maçımız Antwerp kendi evinde e, Kulüp Brugge'u ağırlıyor değerli dostlar. on oranlı kuponum vardı ya, o maçın ikinci karşılaşması. Direkt maç sonucu sıfır diyoruz. Bunu yazıyoruz değerli dostlar. Belçika'mızdan birleştiriyoruz ilk maçımızda. İlk maçımız neydi değerli dostlar? Ee, şey maçıydı. E, Molenbeek Standard Liège maçıydı. Onunla birleştirdiğimiz zaman on oran almış oluruz. Hatta on küsur oran almış oluruz. Wolfsburg Heidenheim'ı ağırlıyor değerli dostlar kendi evinde. Önemli, güzel bir maç bekliyorum. Yani böyle iki sıfır falan bitebilir bence. Hani K G var alırsın, iki sıfırda kalabilir. O yüzden ben burada dedim ki iki üç gole gidelim abi. iki sıfır beş oran vermiş. Bence tekten değerlendirilebilir. Leipzig kendi evinde Union Berlin'i ağırlıyordu. Şimdi şöyle enteresan bir oran açılmış burada. Ev sahibi bir buçuk gol üstüne bir otuz dokuz oran açmış. Ben bunu kuponlarında dener miyim? İlk ana kuponunda denemem. Çünkü neden? Bu orandan biraz tiksindiğim için. Ama böyle ikinci kupon falan yaparken bunu da oraya atarım abi. Çünkü ben burada Leipzig'in net üç sıfırlık, üç birlik bir galibiyetini bekliyorum.
Inter kendi evinde Juventus'u ağırlıyordu. Deplasman sıfır beş gol üstü bir elli iki oran. Yani açmış şampiyonluk yarışındaki iki takım kafadaki. E, Juventus'un burada maçın ilk yarısında öne geçip maçın berabere bitme ihtimalini çok önünde buluyorum. Yani ikiden sıfırların gelme ihtimalini de göz önünde bulunduruyorum değerli dostlar. Beklenenin üzerinde de gol potansiyeli bekliyorum maçta. Deplasman sıfır beş gol üstünde oranı bir elli iki idi. E, bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ee, bir ayda bin T L paramızı on dört bin iki yüz T L yaptık WhatsApp grubumuzda değerli dostlar. Hepsi orada. Bütün üyelerimiz de, e, bu videoyu izliyor zaten. E, şimdi video biter bitmez oraya atacağım, e, değerli dostlar. Görüşlerinizi, yorumlarınızı yapın diye. E, katılmak isterseniz yorumlara geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir benimle iletişim kuruyorsunuz. Ola ki bulamadığınız linki yorumlara WhatsApp yazın. Ben siz değerli dostlarıma geri dönüş sağlıyorum. Ola ki onu da bulamadınız. beş yüz otuz üç dokuz yüz altmış yedi kırk altı on yedi numaralı WhatsApp'tan, yani o numaranın WhatsApp'ından bana yazdığınız zaman yedi yirmi dört, e, dönüş sağlarım değerli dostlar, siz değerli dostlarıma. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bir sonraki bültende görüşmek üzere. Şubat ayı dolu dolu unutmayın çünkü Avrupa maçları da var. Allah'a emanet olun.